Arkadaşlar, bugün Bendy eve geldi videosunu izleyeceğiz. Başlatalım videoyu. Başladık. Adam burada oturuyor, televizyon izliyor.
Cookies are done.
Kurabiyeler hazır.
What?
Ve Ha. <laughs> Çok komik.
Ah, memory.
Hatırla lal hatırla.
Hey, villager, go get those three iron children.
Hey köylü, git şu üçlüsü dışarı çıkar onları.
The cookies are ready in the kitchen.
Kurabiye mutfakta hazır.
Whatever you say, Fifi.
Ne dersen de F M. Uçtu adamlar koya. <laughs> Süper Mario'dan.
How you feeling, Bendy?
Aa, Bendy geldi. Selamünaleyküm.
Feel like I'm Frosty.
Oyun oynuyorlarmış.
The Ink Demon.
Mükemmel şeytanın.
<laughs>
Hey, guys!
Merhaba arkadaşlar.
Cookies are done.
Kurabiye hazır.
Huh?
Hmm. Aa!
Sorry.
Ben ona arkadaşım.
Didn't mean to do that.
Benim. Bunu kasetimizin için.
Cookies are ready for you.
Kurabiyelerimiz hazır.
Man, I'm having a flashback.
Hamur bir an geçmiş dönmüş yaşıyordum. O, saat on bir elli sekiz buçuk.
Hey, human Bendy.
Hey insan Bendy.
Yeah?
Evet.
That snowmobile he drove was so funny.
Kuladığın kar arabası yok, çok eğlenceliydi.
Well, kinda.
Evet, bir nevi.
If he couldn't hit the brakes, it would have ended horribly.
Feğer başlığımız korkunçtu bir şekilde bitecek.
Yeah.
Evet.
Hey, Bendy.
Merhaba Bendy.
Yeah?
Evet.
Did you get your Christmas list done?
Noel'le istesiniz tamamlandınız mı?
Sure did, human Bendy.
Evet ki.
Hey, Bendy, uh, I'm sorry that I, uh, ate your Christmas list.
Bendy şey ben özür dilerim şey. Noel'e listesi yedim.
Boris! Hey, it's okay.
Bonis. <laughs> Hey, sorun ne?
Santa knows everything you wanted.
Noel'e babam seni istediğini öldürecek.
Really?
<laughs> Gerçekten mi?
Yeah. Your Christmas list is in his head now.
Noel'e listesi artık onu aklında.
Thank you, human Bendy.
Teşekkür teşekkürler insan Bendy.
Santa might be here any minute, so we better get some sleep.
Noel'e baba her an gelebilir. O iyi geceler Morris.
Boris.
Good night, human Bendy.
İyi geceler insan Bendy.
Good night, Bendy.
İyi geceler Bendy.
Good night, Boris.
İyi geceler Morris. Yılbaşı geliyor. Bitti. Bu kadar bölümleri varmış. Bir dakikaya bekleyin, hemen geliyoruz. Arkadaşlar, bir dakikaya beklettim sizi, kusura bakmayın. Yine bu videoyu izleyeceğiz. Başka bir bölüm. Bir dakikaya bekleyin, hemen geliyoruz. Arkadaşlar, bir dakikaya beklettim sizi, kusura bakmayın. Başlatayım videoyu. Abi köylü geldi. Burada Bendy süt içiyor.
Why does she drink like that?
Neden böyle içiyorum? Neden böyle içiyor?
I know she has hands, but her drink sounds annoying.
Elinde olduğunu biliyorum. Ama içkisi sinirini bozucu.
She's up to something.
Bir şeyler karıştırıyor. Hı? Ne bakıyor? Bir saniye bakıyor.
This milk makes me so much yummier.
Bu süt benim çok daha lezzetli yapıyor. <laughs> Çok komik, ben de öyle uçtu.
Yeah, Bendy.
Kendinden niye öyle uçuyor? Ben de kendi öyle uçtu. Öyle bir tokat attı.
Don't you ever call me Scaredy Cat Bendy again.
Aferin. Bana bir dava asla korkutma kedi bendi etme.
Ugh.
Heh tamam. Bitti. Şimdi videoyu durduralım. Arkadaşlar bugün videomuz bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Zil açmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Bu da yaparsanız bitiyor. Hadi görüşürüz.